Selamların en güzeli olan Allah'a selamlayan sizlere selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeşler tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin bütünleri gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Siz bu dünyada onlara temiz suyu getirdiniz. Allah'ım da size hem bu dünyada hem ahirette susuzluğunuzu gidersin inşallah. Bu kuyuyu açmamızda destekli olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Çimento Para bölgesi Şofi Begum köyündeyiz. Zarife Yılmaz su kuyusu hayratını açıyoruz. Bu kuyuyla beraber de sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki Yawmiddin.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdinas siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Amin. Amin.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.